Heyce sağlamız dostlar kanalımıza hoş geldiniz. Bu günləri silah yarışı oyunu oynayacağam və yanımda Fərid və Əmin var. Hoş geldiniz Əmin və Fərid. Hoş geldiniz. Hoş gördük. Əmin də ki, bildiyiniz kimi bildi ki, mikrofonu ha, ev şəraitində olduğuna görə ola bilər ki, e, danışa bilməsin. Əmin də öz salamlarını bizə ilətdi və e, tam fərqli olaraq da ki, 3 VS 8 olacaq silah yarışına da ə e, yeni silahları gətiriblər. Hər kəs bir gözəl hazır versin. Hər kəs hazır. Ə e, farsəndə Fe hazırını ver, başlayaq. E, başlayaq da. 9 dəqiqə gözləri başlayarlar. Ə e, kitabxana xəritəsində oynayacağıq və silahları yeniləyiblər. Ə e, Lüks Sultan serisi. Bunlar bir ara A, gəlmişdi marketə. Ay görək silahları. Başım gəldi mən bundan. Deməli deyim sizə ardıcılığın ilk öncə heballar verir, dalıca pompalılar və yaxud ki sniper olmalıdır məndə. Birinin qəşəng işin doğması var. Ölədir, ölədir. Yuxarıdan gələn var. Sonra SC verir. İki kişi. Aman tamam tamam. Tam kafadan. Abi çıkmadı. Kaç köke, kaç kaç. Durmamış. Oğlum ona ne kadar aklı oldu? Seri katil. Allah'ım bu açımı silah görmemişim ben de. Ben bazı adam vuracağım. Of tek attılar. Öz elimle silahdan verdiler. Aldı. Aa. Se Sultan serisinden SC verdiler ki Ayda. Hayda. sene geldik şuna. Oo. İki kişi. Yukarını tutun da gadan alın. Gelirler. Bak aldım. Çok pis saradım öyle. Değil. Bak çok ölmeyin. Ben alttan ortaya bak. Ben Üç kişi. Üst de Siz alta bakın. Uzun mende. Ha uzuna bak sen. Üstü. Şey Seri katil. Aha drop. Aha, pahalı, drop geldi. Zombi. Zombi. Aa, ya. Bunlar da Kompanı şeydir taranmalı silahlar. Allah hakkı. Kompalıyla Vuramadım. Ne oldu bir çalaba? Makronu koşmuş ha. Oy boy makronu bırakmadım ne oldu? Bu arada dostlar Bunlar. bu yüzden sonra makronu oynayacağım. Çünkü niye göre? Hiç kimse aldatmak istemiyorum. Ee, normal maçlarda makro oynuyor ama videoda niye kim oynamadım? Kim ne istiyor yazsın, istiyor bot yazsın, istiyor ne yazsın yazsın. Dezmanet oldu. Yani onu demek istiyorum. Çin'de pazarı ele alalım. Elbette. Bunun için makro oynamıyorum. Ondan sonra oynayacağım. Elimi özleşeceğim makroya. Her vahşi. <laughs> <laughs> Bundan yap su bunlar, he. Çelibili. Ha, Çelibili. Ay, şey vurdum başından. tek kafadan. <laughs> Buna bak. Böyle şey olur. E taramalı silah verseydin zor olardı. Sana ne verdi pompalı? Onlar ben bizden pompalı. skor azaldıkları için böyle ya, onlara böyle silahlar verirler. Ya ben onlara keşti pompalı onlara da verir. İmkan ver de vurun da. Gelir kabağına gelir. Ayy ne yalan atınlar ya. Aa. Mendeki lag yine. Bundan sonra hafif silahlar benim ha, adına. Balda zayıfım. <laughs> İki periyotta on yarık mı bu oyunu? Burada biri var. Neden? İki bir var. Ne İki periyotta on yarık. Birin bir den de atarım. Hmm, TDS hoş. olsun da yani. Korkun geldi abi. Aha sniper. Onlar da taramalı ya da pompalı olacak. Pompalı. pompalı. Ay burada bir yerde. Hayda. Zehnem girdi böyle şeyden o, millet. Adın taramalı. ne kaşan koy bu? Karabin. Aa. O adınla koşum geldi. Kaşan koy bu adın. Ay bayağı. Ben taktıma bak ya. Allah hakkı kasabın ne ki? Şeydi da kurum tekim. Ben de yani ben de <laughs> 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 Tozumu koyduları yerde. Hayda. Sakızın altı şey nerede? Onu adam. Hayda. Başımdan vurdular yani. Ne kadar sıra makron ya makron bak Buna bak Karama atıcağım Ne yapıyorum ben ya. <laughs> <Katanmadım. gülüyor> Bir daha toplu gelecek de Ah, gelin bora. Kas koruması. Ana Bunlar da pompalı olduğu için uzak mesafeden bize e, giriş eleyebilirler. E, bize bak şimdi bahasa bir sak verecek. bundan sonra bak. Ya Allah hakkı. 9 kuruş Yani en yüksek buralı tam kafadan. sniper verdi. Oo, <laughs> oh, geçen vurdu. Oynayın gagalar. Feride diye salak var yine. Ben <laughs> ne Hayda, kaçamadım sana ver, ver Aa, ama kaşar silahlar veriyor. bana pis değil yetimler ölüme ben Göke, sen niye ölmüyorsun akı buna bak hayda desert verdi en eee um. Nasıl da vuramadım. Sağlam burada. Onlara taramalı verdiler. Gözümüz aydın. Korkuyor muyum? Yo taramalı. Ay ya. Anne bu da taramalı. Bırak şu bunu. Çöktü ayıp ya. Aa. Ve sonra burada burada. Tam kafadan. Harika Bundan sonra gelsem. Pıçak, pıçak Tam kafada. Ha sen da verdi. Çağ verdi. <laughs> Bu ne da gizlenin bazıda. 13 kilo ya Allah hakkını var. Bahçede bahçede duran. Kas koruması. Onları da bıçak verdi. Yo, bıçaq vermirib onlara. Mənim ayağım sürüşdü, nə var. Oy, va, ora bax. Mən üstə çevirəm. 30-22 gedir. Mən yazığı nə edərsən, gəbrə. Bunları da taramalı veriblər, ha? Oy, va. Dün 22 il vurmuş Allah hakkı. Bu ladına vurmayayım ha 22 il. Reydi yoktu. Tank gel. Ha dale. Gel beraber. Bunu da takım kazandı. Ne bildim ne olduisini. 23 periyoda da bakalım. Ha süper. Devretme. A şeyla, TDla, TDla devam. Biraz asablaştı ama. Allah aidı, Hazır hazır. Babat video atacak hazır. Ver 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 hazırı ver. Seri seri. Yaptı. Evet. Evet. Ama sadece donmaz at yoktu. Sadece evet. lag var ya. Çok pis lag var. Buna bilmiyorum. Şas bu pisti de o lag pisti. Aha M4 evet. A1. Evet. Elit. Çok bu pis lag ya. buraya. Onu da vuramadım. Oo oh, yukarıda yukarıda yukarıda. aldım. <laughs> Gelirler. Gelsinler. Geleceği varsa görelim. Bu ne M4 abi. Süper. Aa bu çoynar silahlar. Ramazan silahları verir. bir silah bende var 14 gün aksım onu yazam Haa da şeydi Silah var mı şimdi Hayır bu silah tutmayın dışarıda Aaa Oynayın oynayın siz oynayın Bu sefer indim ben oyunum alın var Eee lag like, lag like, yaptı ya sen sana Evet tdd de olur Bak var 5-4 çizgi mi ne kadar sabahat Yukarıdan gelen var peşe. Bundan sonra hafifler gelir diye sana. Yukarıda gelen var. İki, i̇ki kişi. Aldım. Sert kabakla dikkat et onun, onun adına bak, onun adına bak. O yüzde o. Pinci yoktur öyle. İkinci. İkinci. Oo pompalı verdi. Bir şey vurdum ha. Pompalı Onlar şu işe kurtuldu He bildim pompalıydı Ben baktım yaptım hep pompalı İşimiz var şimdi Bunlar taramalı Biz pompalı Konağın eline pop atla kıba Aa vurmadı <laughs> Bunlara taramalı veriyordu ya Bunlar bak bu sefer <laughs> Sağ olasın. sağ ol Arka Kasını videosuna çıkartıyorduk <laughs> İkisinde de vardı yine İki videoya da bir. siz. O bu... Abi kurban. Çok süper pompalı. Tak bütün amsa. Hatta mesele hmm. gelirdi. Bilmiyorum ama başka Ben de, şey de burada bir, bir sıhh, sıhh, bu saat kadar var. Bu pompalı. Bu sefer hiç iyi performans getiremedim. <laughs> burada da var. Bu <laughs> kadar da başlıyorsun da. Bilmiyorum ŞARJÖR Şarjörmeliyim.

Ünd, latch just with the hollow olsun. Əmin yox elədilər. 2 kişi. O, arzucuna burda mənim də ha. Deməndən qabaq zanı getdi ha. Burda vəlad ki rastəgə özləri verir oyun qəşəng ola. Bakar ölmürsen <laughs> Olmuyo Allah yine lag oldu sen hele de ölmürsen <laughs> Bu ne abi ölümlü Bu ne Ölmeyi bilmiyorsun Ooo oh, deliçi. <laughs> bu ya? ne böyle? Sniper armor, sniper daha sar yoktu. <laughs> hasar belki deli laq aldı elavi o. Kas koruması. Ne oldu? Kimse düştü? Yo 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 ben, ben bu şey gitti. Lan lan. Emin müallem. <laughs> Saççıdan salondan. Ay, burada mı geçiyorsunuz arkadaşlar? ben de. <laughs> Bu edildi, de. Pis buldu ya, başımdan vurdu onlar. Pis buldu. Kim şey geldi? Aaa dostum geldi. Oradan geldi yerine için. Sen tamam. kafadan. Sen yemene. Yok başka oradan. İKİ kişi. Gelen gedeni yaşatmayın vurun Şimdi <laughs> taramalı keşlerimize Göge gelin -gö -gö bura da, On On mi oynuyorlar ya? sen, <o> <-gülüyor> sen kaskını neden düzeltifler? Cümle oh, lazım oh, O kabağda biri var Ölmek oh. için Ha, kafadan. Ayda 3 tanə düşmüşdür. Ay. Ay, ay, lapis oldu. Tapancaya sniper. Vah, quloq pisdir. Yemir. Emin qabağa çəkdi ha. Tam kafadan. Vəziyyətdən süyü istifadə eləyib. Ay ay. Baxtlanca.

Oh. Aa, söyle, tamam, tamam. O. O, bax görəsən kaskların gördün? La, gelen skorpion, Ancak... skorpion verse var abi, ben bunları. Qorqu, <laughs> çınq <laughs> <Öldürdüler bizi daha. gülüyor> Tam kafadan. Öldüm çok öldüm. Kafasıyla Kafa oynadım. avcısı. Oh. Hele oh. <laughs> vurdun öldüm ha ee, şey var, İki kişi. Bakın daha bir Seri bıçak. Var, Seri bıçak. bıçakçı. Ben <laughs>

Sprey atın Tam kafadan. Sonunda çaktı öldü ya. O mer kasa da verdi. Neyse o siz yana, dostlar. Eee siz siz tamam ama neyse yaşınlaştırsan daha yaxşı olar. Neyse siz, yana, siz yana, dostlar. Yana, E, videomuzu izlədiyiniz üçün çox sağ olun, təşəkkür edirəm sizlərə. E, son sözlərimizi də alaq. Heç bir şey, may, gözəl alındı, maraqlı oldu. Düz başlarda biraz əsəbləşsək də, əsas odur ki, maraqlı oyun alındı. Qəşəng bir oyun alındı. Nə-nə, lag olur da. İndi baxmayın, Azərbaycanın interneti çox pisdir. E, bu arada, əmin e, deyim, mən yeməkdə dinləm, can yerində dedim, elə səhər yeməyində dedim, maraq. Tayyib əlifaj lag sözünü yığışdırdı, qalanları maraqlı falan söhbətini ortaya salaram ha. <laughs> <laughs> Sağ olun. <laughs>